Yapısalcılık, felsefi ve sosyal sorunları genel yapılar veya modeller kullanarak anlamaya çalışan bir yaklaşımdır. Yapısalcılık, canlıların bağımsız ve ayrı parçaların bir araya gelmesiyle oluşan bir bütün olduğunu savunur. Sosyal bilimlerde yapısalcılık, toplumu anlamak için toplumun yapısını incelememiz gerektiğini savunan bir görüştür. Yapısalcılık, Fransa'da popüler olan varoluşçuluk felsefesine bir tepki olarak doğmuştur. Yapısalcılık, bireysel özgürlüğe yapılan varoluşçu vurgunun tam tersine, insanla ilgili araştırmalarda karşılaşılan problemlere nesnel bir çözüm temin etmeyi amaçlar. Yapısalcılık, bilimin her alanda uygulanabileceğine dair bir inancı temsil eder ve eski teorik modellerden radikal bir kopuşu temsil eder. Yapısalcılık, bireysel özneye odaklanmaz ve metafiziğe karşıdır. Yapısalcılık, Bergson'un sürekliliğe ve akışa vurgu yaptığı yerde kurucu ilke olarak süreksizliği benimsemiştir. Yapısalcılık, özellikle dilin yapısını inceleyerek toplum ve kültür hakkında bilgi edinmeye çalışan bir yaklaşımdır. Dilbilimde yapısalcılık ise, Ferdinand de Saussure tarafından kurulan ve dile ilişkin araştırmanın, yapılardan oluşan linguistik sistemi konu alması gerektiğini, bir kelime ya da göstergeye ait fiziki sesin onun dilsel fonksiyonuyla hiçbir ilişkisi bulunmadığını, önemli olanın göstergeleri birbirlerinden farklılaştıran ilişkiler, karşıtlıklar olduğunu savunur. Başka bir deyişle yapısalcılığa göre, bir dilin her türden unsur ya da terimleri, bütün sesler, kelimeler ve anlamlar bir sistem içinde ortaya çıkar ve sadece aynı sistemin diğer terimleriyle olan ilişkileri yoluyla belirlenip anlaşılır. Dahası, bir dil, göstergeler sistemi olduğundan, ifade unsurları olarak sesler ve kelimeler içerik unsurları olarak anlamlardan bağımsız bir biçimde belirlenip tamamlanamaz. Bu yüzden dile ilişkin araştırma, anlamla ilgili araştırmalardan hiçbir şekilde ayrılamaz. Sosyal bilimlerde ise yapısalcılık, düzenin eylem karşısındaki önceliğine vurgu yapan, yapısalcı dil bilim okulunun yapı ve düzenle ilgili olarak geliştirmiş olduğu yöntem ve kavramları çok çeşitli kültürel ve toplumsal fenomenlere uygulayan yaklaşımı temsil eder.
Dile ve sosyal fenomenlere yönelik bilimsel bir yaklaşım olma iddiasıyla ortaya çıkan yapısalcılık, sosyal fenomenleri özerk yapılar, yasalar tarafından yönetilen fenomenler olarak değerlendirirken, toplumsal tarihsel bağlamla ve kolektif eylemle olduğu kadar bireysel eylemle de ilgili bütün mütalaları ya tümden bir yana bırakır ya da en aza indirger. Sosyal bilimlerde yapısalcılık, yirminci yüzyılın ikinci yarısında üç ayrı evre içinde ortaya çıkmıştır. Birinci evrede klasik yapısalcılık, Fransız antropologu Claude Lévi-Strauss'un önderliğinde, yapısal dil bilimin yapıyla ilgili kavramlarını çok az bir değişikliğe tabi tutarak, akrabalık yapıları, mitler, din ve ideoloji gibi çok çeşitli sosyal fenomenlere uygulamıştır. bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkan üçüncü dalga yapısalcılık ise, sosyal hayatla ilgili yapıların eylemi nasıl yönettiği konusu üzerinde odaklaşan genel teoriler ortaya koymuştur. Yine aynı birinci evrede, Fransız psikanalist Jacques Lacan, Saussure'un kavramsal araçlarını, Freud'un bilinç dışı görüşünü yeniden teorileştirme işine uygulamıştır. Yapısalcı düşüncenin bin dokuz yüz altmışlı yıllara tekabül eden ikinci evresi, yapısal dilbilimin düzenle ilgili kavramlarının, bilgi, politika ve bir bütün olarak toplum da dahil olmak üzere, sosyal fenomenlerin çok daha geniş bir yelpazesine uygulanması yönündeki girişimlerden meydana gelir. bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkan üçüncü dalga yapısalcılık ise, sosyal hayatla ilgili yapıların eylemi nasıl yönettiği konusu üzerinde odaklaşan genel teoriler ortaya koymuştur. Yapısalcılık, bin dokuz yüz altmışlarda özellikle Fransa'da etkili olan ve dil bilimci Ferdinand de Saussure'un çalışmalarından esinlenen bir düşünce akımıdır. Roland Barthes, Louis Althusser, Michel Foucault, Jacques Lacan ve Claude Lévi-Strauss, yapısalcılığın önde gelen isimleridir. Buna göre, söz konusu düşünürler, Saussure'un oldukça soyut olan dil bilimsel yapılar modelinden yola çıkıp, dilin yüzeydeki olaylarının gerisindeki gizli sistemleri araştırmaya geçen bir göstergeler bilimi geliştirmişlerdir. Psikanalizin bilinç dışını açıklama modeliyle, Marksizmin sosyal yapılan belirleme modelini benimseyen Fransız yapısalcıların çoğu, Saussure, Freud ve Marx'ın, varoluşçu düşüncenin özerk ve özgür insan dogmasına çok temelli bir biçimde meydan okuyan yeni bir entelektüel üçlü meydana getirdiğini öne sürmüştür. Buradan da anlaşılacağı üzere, yapısalcılık, hümanizme karşı tavır alan bir akımdır. Başka bir deyişle, yapısalcılar, sorumluluğu özgür insana bırakan, insanın kendisini nasıl yaparsa öyle olduğunu söyleyen Sartre'ın tam tersine, insanın bilinçli iradesinin ötesinde ya da bireysel kontrolünün dışında kalan yapılar tarafından nasıl yapıldı ya da oluşturulduysa öyle olduğunu öne sürerler.
Örneğin, yapısalcılara göre dili kullananın insan olduğunu söylemekten çok, dilin insanı kullandığını söylemek gerekir. Yapısalcılığın ilk önemli temsilcilerinden olan Barthes, işte bu çerçeve içinde yazarın niyetini ya da yapıtın verdiği mesajı değil de, anlamın dile getiriliş biçimini ve yapıtın oluşturduğu sistemi öne çıkaran bir anlatı analizi ortaya koymuştur. Barthes'ın popüler medya kültüründeki göstergelere ilişkin önemli analizini, yapısalcılıkta Foucault'un, Batı'nın akıl ve delilik, cinsellik, hastalık ve suç kavramlarının gerisinde yatan kabulleri sorgulayan çalışması, Lacan'ın arzunun konuşma ve dildeki bilinç dışı yapılarını gözler önüne seren araştırması ve Levi-Strauss'un kültürel ve tarihsel ilerlemenin cilalarının gerisindeki zaman dışı bir mitolojik mantık olarak işleyen, gizli bir yaban düşünceyi açığa çıkaran araştırmaları tamamlamıştır. Özellikle masal, söylence ya da ritüelleri yöneten karşıtlıklar üzerinde çalışan Levi-Strauss, mit ya da söylencelerin insan varoluşunun bir ile çok, ebedilik ile geçicilik, süreklilik ile değişme arasındaki çatışma benzeri çelişkilerini, empirik, olgusal tecrübenin düzensizliğini, sistematik yapıların düzenine dönüştürmek suretiyle çözüp, ortadan kaldırmaya çalıştığını öne sürmüştür. Başka bir deyişle, gündelik olgu düzleminde çözülemeyen, kurgunun yapısal düzleminde çözülmektedir. Yapısalcılığın temel iddiaları şunlardır. Birincisi, her şeyden önce, Ferdinand de Saussure'ün yapısal dil bilimini, model ve bir dilin, seslerin birleşimini, anlamlar üretecek şekilde yöneten bir dizi kural aracılığıyla tanımlanabileceği fikrini temel alan yapısalcılık, sosyal gerçekliğin akış ve değişim halindeki tezahür ya da görünüşlerinin gerisinde yatan temel yapıları keşfedebileceğimizi söylerken, yapının unsurlarının sabit kaldığını, bu sabit unsurlar arasındaki değişken ilişkilerin farklı dillere, düşünce sistemlerine ve toplum türlerine yol açtığını ima eder. İkincisi, aynı bağlamda yapısalcılık bize normal, katı, istikrarlı, sağlam ya da doğal görünenin, gerçekte temeldeki yapıdan başlayan üretim sürecinin nihai sonucu olduğunu ortaya koyar. Üçüncüsü, yapısalcılık yine sağduyunun bildik birey görüşünü çok temelli bir dönüşüme uğratır. Yapısalcılıkta birey sosyal gerçekliğin faili veya şekillendiricisi olarak değil, fakat ilişkilerin edilgen bir ürünü olarak görülür. Başka bir deyişle, yapısalcılık ontolojik bakımdan imtiyazlı olan öznenin yerine merkezsizleştirilmiş bir benlik anlayışı geçirir ve bireyleri söylemlerin ve söylemler arasındaki ilişkilerin ürünü olarak kavramsallaştırır.
Dördüncüsü, yapısalcılık, nihayet tarih anlayışımızda önemli bir değişime yol açmış ve bir toplum biçiminden başka bir toplum biçimine götüren evrimsel bir gelişme anlayışından radikal değişmelerin belirlediği sürekli olmayan bir süreç olarak tarih telakkisine geçişle sonuçlanmıştır. Yapısalcılık sadece Fransa'da değil, daha sonraki yıllarda edebiyat, dil bilim, tarih, siyaset ve sosyal bilimler alanında başka ülkelerde de etkili olmuştur. Ancak bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren post-yapısalcılık adı verilen bir düşünce akımının eleştirilerine maruz kalmıştır. Post-yapısalcılığın önde gelen isimlerinden Jacques Derrida, yapısalcıların yüzeydeki anlamların ardındaki gizli yapıları ortaya çıkarma girişimlerine karşı çıkmıştır. Derrida'ya göre, yapısalcıların yüzeysel olanla derin olan, olayla yapı, dışsal olanla içsel olan, bilinçliyle bilinçsiz olan arasında kurdukları karşıtlıklara, onların metafiziksel iciliğin yeni bir şekli olduğu gerekçesiyle şiddetle karşı çıkmıştır. Yapısalcıların bir göstergeler bilimi arayışından vazgeçen ve yapı yerine yapı bozumu ön plana çıkartan Derrida, bir yandan dilin zamansal bir süreç olduğunu, dilin son derece oynak bir konu olup, onun hiçbir öğesinin mutlak ve değişmez bir biçimde tanımlanamayacağını, dilde her şey ya da öğenin başka her şeyin izini sürebileceğini savunurken, diğer yandan da dilin başka bir şeye indirgenemez aşırılıklarını çoklu bir anlam oyunu olarak görüp önemsemiştir. Ayrıca bu konuda Althusser, Derrida, Lacan, Levi-Strauss, post-yapısalcılık, Saussure maddelerine bakılabilir.